Yepyeni bir G T A G T A üç bölümünden herkese merhaba arkadaşlar.
Thank you for retrieving those packages, but they were only a decoy. Sorry about that, but that's sometimes the way in business.
Ben Aliimran. Kanala abone olup videoya like etmeyi unutmayın.
My real objective was hidden on the plane all along.
Oyuna geçtik zaten ya.
Unfortunately,
Birkaç defa çektim de görev bok gibi olduğu için yapamadım. Bu görev değil. Bir tane o haritada R, R görevi var ya. O işte ondan bahsediyor. Biraz zordu. Strese soktu beni. Çünkü bayağı böyle küfür de ettim. Aldım kaydı sildim, sonra yeni bir tane çektim. Ve bu arada haritanın diğer tarafı da açıldı. O kilitli olan tarafı. Ya neyse izleyin işte amına koyayım. Şu oyunda, oyunda var ya bir, bir Kolombiyalılar, bir de şu siktiğimin polisleri var ya. Onlar ben soylarını soplarını sikeyim ya valla. Abi ne öyle o kadar yapışkan karakterler ki var ya. Abi bir yapışıyorlar ya hiç çıkmıyor ya. Valla. Ulan şöyle bir görev verseler. Oyundaki bütün Kolombiyalıları temizle. Of var ya efsane olurdu. Ve onları öldürürken yani hiçbir polis gelmeyecek. Yani sana saldırmayacak. Peşine düşmeyecek. Aynı G T A San Andreas'taki o Ballas çetesini öldür görevleri var ya, onlar gibi işte. Hı, hı. Tamam şurada. Şuradan devam et. Psikopat yazar, artı vandal, bu sandal. Dur lan şöyle uzaktan bir dürbünle bakacağım. Ve kim neymiş? Nerede benim keskin nişancı? Orospu çocuğu. Hı, piç. Hı, ha, şerefsiz. Kaldır kafanı, kaldır kafanı. Kaldır. Hı, şerefsiz. Dur lan. Dur dur. Kurtulamayacaksınız ha. Kaldır kafanı, kaldır kafanı. Aa, al sana.
Oo, uçak mı süreceğiz? Bunu ona. Bakayım. Ha, tamam tamam. O inşaat yeri. Yok ya, uçağı şimdi süremeyiz de. Nerede benim bir tane araba vardı? Ha, şurada. Hadi koçum. Sür bakalım. Ya şimdi bu oyunda ben e, uç- uçak sür süremem ya. Vallahi zordur. Uçağı boş ver. Bakayım. O inşaat yerinde şey çete mi toplanıyordu orada? Hatırlamıyorum. Az bir şey hatırlıyorum sanki. Onlar onları öldürüyorduk. Sonra orada görev açılıyordu bir tane. Tabii şöyle orospu evlatları. Şöyle orospu. Ha. O araç patlamadı lan. Çekilin lan. Hadi hayır. Hayır hayır. Hayır. Heh, araç patlayacak sandım. Of, çekilin lan. Vay anasını. Bak burada bir sürü insan var. Pardon, bunlar bunlar insan değildi değil mi? Dur. Orospu çocuğu.
Dur şimdi şöyle bir de arkadan dolanayım. Kapıyı tutan illa vardır. Vardı vardı. Kapıyı tutan vardı değil mi? Bak sıkıyorlar, ben dedim kapıyı tutan var diye. Baksana orospunun evladı. O bitti, ha, bitti. Şurada var mı bir tane daha? Bak sıkıyorlar. Dur lan. Bombalamaz mıyım lan ben burayı? Dur. İçeride kim var kim yok öldüren. Ulan nerede benim Uzi? Bak şurada biri var. Tamam. Orospu çocuğu niye oraya atıyorsun lan? Piç. Öldü mü lan? Öldü öldü. Dur ne olur ne olmaz ben araçla gideyim. Piç kurusu. Var mı lan bir siktiğimin. Hı, hepsi öldü. Ne güzel oynadım lan orada.
İnşaata bak be.
Hey, let's get this out of here.
Aha! Aha orospu!
God knows what it is, but he seems to want it badly enough, so it must be worth something.
Orospu!
Who the hell?
You!
Hey, take it easy, amigo. No es nada, no es nada.
Vay orospu! Buradaymış lan piç.
I left you pouring your heart out into the gutter!
Hey, don't shoot, amigo. No, no, no problem.
Sık!
We all friends.
Sık lan!
Here, take this.
Don't be such a pussy!
Hey, we got no choice, baby. Yeah.
Aha!
We always got a choice, you dumb bastard.
Nereye atladı lan?
I'm sorry about the crazy bitch, man. They, they're all the same, please.
Lan kutuların içine atlamış orospu çocuğu.
Por favor.
So, the whore got away.
Ha bu bizim karı la, diğer karı lan bu.
But you've done me a favor. You're not the only one that has a score to settle with the cartel. This worm killed my brother.
I never killed no Yakuza.
Yalnız adamlar ne biçim kan sıçradı ya.
Liar! We all saw the cartel assassin. We are going to hunt down and kill all you Colombian dogs. I'll be operating on our friend here to extract information and a little pleasure.
Ah. Oh.
You, drop by later. I'm sure I'll require your service.
Uzatma be.
Please, amigo.
Ne haber lan zenciler? Ya bunlar çekik gözlüydü. Çipi çipi çapa çapa. Bu D bölgesi mi lan? Nere, nere lan? Ha orası aynı. Çekilin zenciler. Ben geliyorum adamım. Çarpma. Yalnız o polis var ya benim peşime takılsaydı onu var ya annesini sikerdim ben. Evet orası artık o Kolombiyalıların yeri değil değil mi? Ben aldım o orayı onlardan. Woohoo! beş bin dolar. Şimdi ne yapak, o diğer bölgeye gideyim ya. Artık var ya D ve R oynamayacağım. Full o A'ya çalışacağım ha. Full A bölgesine çalışacağım. D ve R oynamayacağım lan. Oyunu yüzde yüzleme gibi amacım yok. Ben bunu ilk bölümde de söylemiştim zaten. Gidip A'ya çalışacağım ben. Ee, ı, ı.
Yarrağımı yesinler piç kurular. Birisi çok şişman, birisi de çok yakışıklı, sinirimi bozuyorlar. Tabii şu orospu çocuğu N P C'ler de çarpmazsa bana ara-, araçla. Hayır yani düzgün kullanmıyorlar ki arabayı. Hadi lan. Bait. Ah, ah, ah.
Miguel seems to think I'm mistreating him. Still,
Kes. Ne görev lan bu? Woohoo! Ben biliyorum, biliyorum ben bu görevi. Arkadaşlar iyi izleyin he. G P abiniz şov yapacak. İyi izleyin. Lan. Lan lan lan. Öldür onu. Öldür koçum benim. Öldür. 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 Woohoo! Aferin adamım. Süpersin he. Yalnız bu görev biraz uzun sürecek arkadaşlar. Ama izlemeye değer bir görev. Onları peşime takacağım. Onlar da gelecek. Ve onları pusuya düşüreceğim. İşte bu. Orospu çocuğu anladık. Zenginsin, araban var. Niye çarpıyorum lan bana? Oha anasını satayım oğlum, benim para, pa- paraya bak lan. beş yüz bin. Wow. Hangi ara to- topladım lan bu parayı? Hatta beş yüz elli bin ha. Ulan bu parayla ne kerhaneye giderim lan. Evet. Kolombiyalıların sonunu getireceğiz. Yalnız o Catalina'yı öldürmedim ya, içimde kaldı. Dur lan, onu ben öldüreceğim zaten. Oyun sonunda zaten onu öldürüyoruz roketle.
Vay, yalnız finale bayağı yaklaştık ha. G T A üç yerine başka oyun bulmam lazım. Arkadaşlar ben artık online oyun oynayacağım galiba ya. Bir tane Blood Strike diye oyun çıkmıştı. Onda bayağı iyiyim ben. Yani bence iyiyim. İyi oynuyorum bence. Ee, onu çekeceğim galiba. Online oyun. Uzun zamandır da zaten online oyun oynamıyorum. En son kafa topu mu oynuyordum ne? Evet, en son kafa topu oynuyordum online olarak. Ondan sonra hiç online oyun çekmedim. Arkadaşlar izleyin. Orospu çocukları şurada bekliyor. Gelin lan peşimden. Peşimden gelin. Amına kodumun çocukları. Evet, onlar şu an peşimdeler. Şu an peşimdeler. Ama bir daha olmayacaklar peşimde. Bakın bakın iyi izleyin. Yeah. İşte bu zenciler. Bakayım diğer araba nerede? Tamamdır. Dur lan diğerleri dur. Çabuk in in in. İn in in. İn anneniz. Aa, araç patlamadı lan. Hayret. Hadi lan yetişebiliyorsun. Gel yarışalım lan. Yetişebiliyorsan yetiş. Hadi. Hadi bakalım. Yetişsene orospu çocuğa ya. Hadi yetişemiyorsun ya. Gel gel peşimden gel peşimden. Yanlış yere mi getirdik amına koyayım? Yok yok. Aynı yer. Pardon. Tarayın. Tarayın. Ha şöyle. Yalnız benim aracı değiştirmem lazım. Diğer araba. Diğer yer şöyle şuraya gitsem. Heh, tamam.
Polis bey. Bak aracı ver, aracı ver. Hadi yetiş. Erkek seni. Yetiş yetiş. Bak ya lan lan çarptım. Hayır hayır hayır. Abi pardon. Abi özür dilerim. Abi özür dilerim. Tamam tamam. Tamam. Tamam dur.
Respond to ten seventy-four in Southwest Cedar Grove.
Heh tamam hadi. Bak hızımı alsam süper olacak.
Requesting sports car.
Geldik. Bu da sonuncusuydu. Buyurun beyler. Uzayın defolun gidin. Amına kodumun çocukları sizin. Evet. Dur bir görev daha oynayayım ya. Ya da kapatayım mı videoyu? Yani zaten final az kalmış. Kapatayım işte. Arkadaşlar kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Hadi oyunumuza... Lan lan. <laughs> Başlangıca geçtim. Neyse. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın.